Rüyada para ve altın bulmak tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir? Ne demektir? Rüyasında hem para ve altın bulduğunu gören kişi, ikisini bir arada bulduğunu gören kişi, uzun uğraşlar sonucu ortaya konulan bir çalışmada bazı hatalar olduğuna, bu hataların kendisini zamanla göstereceğine, ancak yakın bir kişiden kaynaklanacak olan bir sorunun daha büyük bir baş ağrısı yaratacağına ve hem maddi hem de manevi olarak kişiye çok büyük darbe indireceğine işarettir.
Rüya tabirleri, rüya yorumları, rüyalarınız, görmüş olduğunuz rüyaların cevapları,
Rüyada para ve altın bulup bozdurmak, yapılan hataları telafi etmek için gösterilen büyük çabanın sonucunda istenen amaçlara ulaşmak için gereken doğru yolun bulunacağına ve onca işin arasında bu yola girileceğine ama beklenen desteğin alınmaması yüzünden işin ortasında pes edileceğine alamettir.
rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı, rüyalarınız ve siz. Rüyalar gerçek midir? Görülen her rüyanın cevabı. Rüya tabirleri,
Rüyada para ve altın bulmak rüya yorumuna, videomuza beğeni yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
görmüş olduğunuz rüyaların cevapları.
Hoşça kalın.